Evet, Yusufcuğumuz yakın çekimden alıyoruz. Sırtında puslu bir mavi. Uzaktan mavi gözüküyor bu sırt kısmı. Kalça kısmı daha doğrusu. Yassı bir kalça. Bu yassı kalça bence uçmasını kolaylaştırıyor. İstediği zaman düzleştirebiliyor, istediği zaman kalınlaştırabiliyor. Şöyle yakın çekim inşallah çıkıyordur. Ben görmüyorum çünkü. Güneşten. Şahane bir hayvan. yirmi bir Haziran iki bin on beş Çanakkale. Evet, şimdi aldığımız bölgeye götürelim. Havuzun ortasında, havuzun ortasında kırsal bir bölgede havuz yapmış. Yapmışlar. Bu havuzun ortasında bir tane saz büyümüş. Tek bir saz. Bu sazı yuva edinmiş. Yani çok elverişli bir ortam burası. Evet. Hadi bakalım. Seni salıyoruz artık. Sen tekrar özgür yaşamına geri dönüyorsun. Yani şu anda salındı ama uçmuyor. Harika görüntü veriyor bize. Kafası ayrı gibi. Kafasını her yöne hareket ettirme imkanı doğuruyor orada. Evet, şu anda salık olduğunu bilmiyor ve tutunuyor. Gitmiyor. Çok güzel, çok güzel. Oo, süper oldu. Kaçmıyor. Şu anda salınmış vaziyette. Daha güzel görüntü alabiliyoruz. Aferin benim kızıma be. Güzel, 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 çok güzel. Şöyle çekelim, zaten derdimiz senin güzelliğini göstermek. Yoksa sana zarar vermek gibi bir niyetimiz yok yani. Çok güzel. Şahane, şahane, şahane. Dün az uğraşmadım seni çekmek için. Bir türlü fırsat vermedin. Biz de seni yakalamak zorunda kaldık yani. Tamam, fıstığım benim. İstediğin zaman uçup gidebilirsin. Seni birazcık ıslattık ama olsun, banyo yapmış oldum. Sevdin mi parmağımı? Hı? Parmağımı sevdin mi? <laughs> E, halk arasında bunlara helikopter diyorlar, böyle kanat çırpışından kaynaklanıp. Aslında Yusufcuk. Her tarafını çekiyoruz. Kalçasını istediği gibi sanki soluk alırken kalçasını hareket ettiriyormuş gibi. Parmağımı beğendi. Parmağımda duruyor. Süper süper süper. Çok güzel. Her tarafını çektik.
Şu şekil duruşu. Şu şekilde hafiften aşağıya sarkıtıyor. Sanki isteğimizi anladın. Değil mi? İstediğimizi anladın. Bize poz veriyorsun ha? Güzelliğini mi gösteriyorsun bize? Hadi ama git artık. Sıkıldım. Harika. Harikasın. E baştan beri böyle dursaydın ben seni hiç çekemezdim. Rüzgar da var. Kurudun tamamen. Şu altta iki tane sarısı var. Bak uçmuyor, parmağımdan parmağıma geçiyor. Hayda. Enteresan. Harika oldun. Kanatlarım biraz puslandı gibi, kirlendi gibi ama artık bu kadarcık da olacak. Şahane. Sazların sallantısına alışkın olduğu için soluk alışı resmen kalçadan oluyor gibi. Trake solunumu yapar böcekler normalde. Sanki bu akciğer solunumu yapıyor gibi ya. Çok enteresan. Ben senin videonu akşam seyrederken büyük zevk alacağım. Gitmeyeceğim ya. Gitmeyeceğim mi? Alıştın mı bana? He? Zarar vermeyeceğimi anladın mı yoksa? Telepati mi kurduk seninle? Fıstık. Hadi git bakalım. Özgür yaşamına geri dön. Aferin. Aferin benim güzelime. Aferin ben. Bayılıyorum bu hayvanlara ya. Zarar görmeyeceğini anlayınca vahşilikleri gidiyor. Çok şeker oluyorsunuz siz böyle. He? Hadi git bakalım. Hadi lan. <laughs> Gitti. Harika.